İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması derinleşiyor. Her geçen gün yeni bir gelişme yaşanıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca tutuklanmasının ardından İ B B Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu'nun da aralarında bulunduğu zanlılar hakkında yürütülen yolsuzluk soruşturması sürüyordu. Bu kapsamda yirmi altı Nisan Cumartesi günü ikinci dalga operasyon düzenlendi. İ B B'ye yönelik mali suçlar soruşturmasının ikinci dalgasında elli iki kişi gözaltına alındı. Soruşturma kapsamında haklarında gözaltı kararı verilmesinin ardından düzenlenen operasyonda yakalanan elli iki şüphelinin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Sağlık kontrolünün ardından zanlılar Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne sevk edildi. Adliyeye sevk edilen dört şüpheli ifade işlemlerinin ardından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Savcılıkta ifade işlemleri tamamlanan kırk sekiz şüpheliden on sekizi adli kontrol şartıyla serbest bırakılması talebiyle, otuz kişi ise tutuklanma talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk edildi.